Müjde! Arkadaşlar müjde! Brookhaven'a sonunda güncelleme geldi. Allah senden razı olsun Allah'ım. Şu oyuna sonunda güncelleme getirebildin Allah'ım ya. Allah'ım sana çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar an itibariyle hemen hemen Brookhaven'a şu anda güncelleme geldi. Ee, yani bir sürü değişiklik var hemen hemen. Ana e, ekrandaki renkler zaten değişmiş. Yeni bir ev gelmiş. Hemen arabalara bakacağım. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çok şu an çok... Ay bismillah ya tövbe. Çok mutluyum. Hmm, bu arabalar zaten vardı da yani bir şey gelmedi sanırım. Abi Allah biliyor hiç oyuna bakmadım. Hiç. Oynamam zaten. Bir bisiklet çekelim altımıza. Arkadaşlar ya da bir dakika çekmeyelim. Ee, şurada bir değişiklik var mı? Burada yeni animasyonlar gelmiş olabilir. Çantaya bir girmek istiyorum ben. Çantada yeni şeyler var mı? Arkadaşlar an itibariyle yine bana göre güncelleme. Arkadaşlar ya Allah'ım sonunda şu oyuna güncelleme geldi. Allah'ım ya Rabbim ya Resul ya. Sonunda sonunda tamam burada bir şey yok. Şu avatara falan bakmak istemiyorum. Direkt ben House'a gideceğim. Direkt. Direkt House'a gideceğim. Direkt bulduğum bir ev. Ev bayağı bir iyi ya. Çok güzel. Ee, hemen. Hmm, hadi bakalım. Nerede acaba? Şu an evi arıyoruz. Hmm, bakalım bakalım bakalım. Bulmaya çalışıyorum burada şu an. Hmm, bu değil tam. Bu değil. Tamam arkadaşlar sıkıntı yok. Bulacağız. Hmm. Abi bu ne? Abi. Arkadaşlar müjde müjde. Ay, müjde ya. Allah'ım ya Rabbim, Brookhaven'a sonunda güncelleme geldi. Allah'ını seversem ya. Gidelim bakalım bir. Abi bu ne? Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle bir ev yok. Cidden Brookhaven'da böyle bir ev yok. Çıkalım bakalım. Burada ne var?
Yine dekorlar kullanılmaya başlanmış sanki, değil mi arkadaşlar? Ne diyeyim, Brookhaven sanki artık bir dekorlarını arttırmaya başladı gibi gözüküyor. Bir dakika, şu an ben eve girdim ve bu evin daha başlangıcı. Uf. Burası neresi? Buradan bir aşağı inelim. İniş yeri bile yapmışlar abi. Kalbim sıkışıyor. Kalbim sıkışıyor. Brookhaven'da böyle bir güncelleme yok. Şu anda beni izlemeyen, bana abone olmayan, ol, olmayan, like atmayanlara buradan kapak olsun. Arkadaşlar, belki de bu güncellemeyi ilk ben tanıtmıyorumdur ama kanalımı izleyin. Belki bir gün ilk güncellemeyi ben tanıtacağım. Allah e, bir gün bizi inşallah bin abone yapacak. yüz abone yapacak. Siz beni izleyin arkadaşlar. Her oyunda güncellemelerden bundan sonra e, en çabuk siz haberdar olacaksınız arkadaşlar. En çabuk olmasa bile ikinci ya da üçüncü siz haberdar olacaksınız. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Allah'ım ya. Çok... Burası şu an size sinirlenmedim. Yani size sinirlenmedim. Neyse. Burası neresi? Bakın ha, buralarda gizli bölme olabilir. Hmm. Şimdi gizli bölme olabilir diye hemen araştıralım. Bir dakika. E, yatak nerede ya? Ya o yatak ha. Uyku tulumu. Bunu alalım. Koyalım. Şu ay. Böyle mi ya? Yatalım bir. Böyle olmuyor ya. Pardon, bir dakika. Hmm. Yok. Şu şekilde. Hı, tamam tamam. Ya Allah'ım, bu, bu da değil. Şöyle arkaya bakarak mı koyacağız? Bir dakika ya. Ya bir dakika. Abi bir dakika. Gizli bölme olabilir. Bir dakika. Şu an bir şey gördüm orada. Harbi diyorum, bir şey gördüm. Bir saniye.
Tamam. Hmm. Hop. Uf. Arkadaşlar ne bulduk? Bir saniye. Arkadaşlar. Map'in altında yeni bir yer bulduk şu anda. Ne diye biz buna, buna der miyiz bilmiyorum ama şu an yerin altında e, bir mekan bulduk. Şu tabii ki de Aa, ah be, aşağı düştüm ya. Çok kötü oldu. Neyse. İnelim tekrardan. Bu bu başlangıç teması da değişmiş bu arada. Ve ben tekrardan evime dönebilir miyim? Nasıl döneceğim ya? Ben onu unuttum. Ha tamam, bu, bu da tamam, direkt benim evim, evimin önüne geldim. Tabii tamam, güzel. Abi. Tamam arkadaşlar biz e, bulduk da. Uuu, burada havuz varmış. Ben bunu cidden bilmiyordum. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Far, bir fark ettiniz mi? Sanki Brookhaven'da Livetopia'dan özeniyor gibi değil mi? Bakın Livetopia'da genelde havuzlar evlerin önünde olur. Brookhaven'da her iki güncellemedir evlerini bu şekilde yapıyor yani. Neyse hemen biz bir bakalım. Bir de şimdi aşağı kata tekrardan ineceğim. Aşağı katta e, tamam burayı gördük. Burada buradaki yatağı ben kaldırayım. Tamam. Geri şey yapalım. Bir de şurada bir şey var sanki. Bu ne? Burası ne? Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Kesin. Buradaki bir şey kiliseye mi bağlanıyor acaba ya? Yani bilmiyorum ki, bir gizem var kesin burada. Neyse hemen buraya bakalım. Buraya geldiğimizde bir mutfak ve e, bu, bu ne ya? Yani kalorifer mi bu? Hiçbir şey anlamadım ve buraya bilgisayar koymuşlar durduk yere. Ve böyle bir sulama şeyi. Bir garip bir ev arkadaşlar burası ya. Ben buraya da bir yatak koymak istiyorum. Kanka o hayır. O, yuh. Kafama te tepeme bismillah yatak koydum be. Tamam. Yine buradanın şeyini.
Lan. Lan. Baga girdim. Biz bir dakika, bir dakika ya ya. Allah'ım. Rezalete bak ya. Şurada dakika bir gol bir gizli bölme bul. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Arkadaşlar. Burada bir şey var. Bir dakika, ben bir reset atacağım. Reset atacağım. Bu yatağı daha yükseğe koyacağım. Çünkü burada bir yer var ve buraya basılıyor. Yani çünkü bunun başka bir anlamı olamaz. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ay Allah'ım, gizli bölmeci oldum ben ya. Arkadaşlar bu video kesin çok uzun olacak. Size o bunu erkenden söyleyeyim yani. Daha evin yukarısı da var ha. Ama gerçekten değişik bir ev değil mi? Burada yatak falan gitmiş hep. Şu şekilde koysam. Ha, o şekilde değil. Birazcık yukarısı. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Allah'ım ben ben gerçekten deliyim. O şekilde değil de birazcık şöyle yukarısına. Tamam, bu iyi. Ama bir zıplamak lazım. Tamam, bir dakika. O, tamam, güzel. Oo, uyanık oyun. Uyanık oyun. Arkadaşlar. Buradan bu tarafa geçemiyoruz ve burada bir şey var. Yani burada gerçekten bir şey olabilir. Neyse. Buna daha sonra bakarız. Yatağı kaldırayım. Allah'ım koyma yatak, koyma koyma. Sonra burada kitap. Brokhaven dekorlarını arttırmış galiba. Aynen. Ne diyeyim, ondan sonra burada bir masa tarzı. Neyse. Bu bahçe evi gibi bir şey ya. Yine tabi bu evde gizli bölmeler vardır arkadaşlar. Yüzde yüz. Üst kata çıkalım bir. Üst kat demeyeyim de. Ya burada yine bir havuzumuz var. Bir dakika, bunun altında bir şey.
Oo, burada kesin yine bir gizli bölme var ha. Daha sonra ben buraları araştırdım belki ya, bilmiyorum. Oğlum çıkamıyorum ya. Neyse tamam. Burada bir koltuğumuz ve burada bir mutfak var. Ya evin bedava olması bayağı bir. Bir dakika. Sadece evde bu geldi değil mi? Aynen. Bu geldi. Yani. Ya bu Brookhaven artık çok güncelleme yapmıyor galiba. Evet. Böyle güzel bir ev aslında ya, ben beğendim. Üst katı var ama üst katı çıkmadan önce şu taraflara bir bakalım. Karşıya geçelim. Hmm. Hmm, burası yine çiçekler falan filan var. Neyse tamam. Bitki evi gibi tarzı bir şey ya. Son üst kata çıkalım. Burası bitti. Burası galiba son kat. Bir kattan mı? Tamam tamam. Geldik. Yatak odası falan nerede acaba? Çok merak ediyorum ve buradan düşmüyoruz ve alt katı da görebiliyoruz ve derken ilk yatak böyle. Ya güzel olmuş. Çekmeceler açılıyor mu? Yok yani yok. Brookhaven'da öyle bir şey yapmaz. Bu ne? Bu ne? Bu da çalışmıyor. Oğlum Brookhaven'ın yaptığı hiçbir şey çalışmıyor be. Sırf güncelleme geldi diye gösteriyorum. Allah senin belanı vermesin. Allah senin var ya bel... Tövbe estağfurullah. Bismillah. Lan benim evimde çocuk beni öldürdü lan. O galiba kızın eviydi ama. Bir dakika, ben bir evi kilitleyebilir miyim? Lütfen evi kilitleyelim. Kilit. Nasıl öldürdü lan o beni? Kapat şunu da. Creative mi? Creative'den Creative'e geçelim be. Tamam. Güzel. Böyle oynayalım. <laughs> İş beni rahat bırakılmıyorum ki ben. Evet. Ondan sonra burada nerede kalmıştık? Evet. Üç, üç katı çıktığımızda burası da var daha. Dur, dur. Oraya daha gelmedik. Ondan sonra burada bir yatak odamız var. Baya güzel. Ne dediğim gibi Brookhaven'ın yaptığı hiçbir şey çalışmıyor. Hmm, güzel. Güzel. Işığımız var. Işığı dekor açısından güzel yapmışlar bence artık. Yine burada bir oda var. Burada tuvalet, banyo kesin. Evet. Hmm.
Oo, tuvalet kağıdı alınmıyor değil mi ya? Alınsa güzel olur. Livetopya'da alınıyordu. Da. Aman ya, Brookhaven'da güzel bir oyun yani. Çok sevmesem de yani. Oo. Evet. Kesin burada gizli bölme var arkadaşlar. Bunu kafanıza sokun. Sokun yani. Ama neyse, ben hiç istemiyorum. Hiçbir şey yapmayacağım. Yine burada E'ye basarak buradan yıkanabiliyoruz. Ya bence güzel olmuş. Ben beğendim. Ya Brookhaven artık güzel evler, güzel tarzlar yapmaya başlıyor dermişçesine. Hmm. Oh my gosh. Uf. Abi bayağı iyi bir şey değil mi ama bir dakika bakın göstereceğim şimdi. Burası ayrı bir oda olarak yapmış. O odaya da buradan çıkıyor ve what? Bu olmadı bak. Bak bu. Ha, burada cam varmış. Pardon, burada cam varmış ya. Burada cam var. Buraya geçemiyoruz. Geçebiliriz istersek ama. Hmm, geçelim, geçeriz hatta sonra. Burada yine bir yatak odası, yani çocuk odası tarzı bir şey var. Hmm, ne diyeyim? Güzel olmuş ya. Ne yatabiliyoruz her zaman gibi. Üst kata çıkabiliyoruz. Ya merdivenler kalitesiz ama o ya merdivenden çıkmayı getirmişler en azından. Vardı bu da. Ben bu yoktu. Bir dakika. E, çok güzel ya. Allah'ım ben neden bu pozisyonda bu kamerada yapamıyorum? Aman boş verin ya. Neyse. Video da uzun oldu. Neyse. Hmm, şimdi buraya birazcık delilik yapmak istiyorum. Allah'ını seversen. Şuraya şimdi bir geçiş yapalım. Tövbe bismillah direkt. Yani çok çok güzel yani ya. Dakika bir <laughs> Bu da Kevin. Camdan geçmeyi kapat bence. Buradan atlayabiliriz de. Atlamayacağım. Karşıdaki eve giremiyoruz zaten. O banlanmış. Ne olmuş bilinmiyor. Yeah! <laughs> Aşağı atlayabiliyoruz değil mi? What? Burayı camla kaplamış aynen. Bu güzel bir özellik olmuş. Dermişim. Buraya çıkabiliyoruz. Güneş paneli bunlar değil mi? Aynen, bu evde de güneş paneli var. Neyse arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Hmm, bu arada Burada da bir yer var. Tövbe. Allah'ım. Yapımcı ne yaptın? Ne ne ne? Ya burayı öylesine yapmış. Tamam tamam. Buranın hiçbir anlamı yok. Ya böyle camdan kös kös bakalım yani böyle. Böyle bakalım istemiş yani. Bir anlamı yok, boş verin. Neyse arkadaşlar. <laughs> Ya diğer tarafta garajı var galiba, değil mi? Garajı nerede so sorması ayıptır bu evin? What? What? What is? What is your name? Çok saçma bir şey yaptığımın farkındayım. Garaj bu. Oo, garaj burasıymış. Bir saniye. Bir saniye. Şu hissiyatı ben yaşamak istiyorum. Bakın lütfen ben bir yaşayabilir miyim? Bana güzel bir araba verin lütfen. Üstü açık araba. Ver, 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 ver. Videoyu bitirmeden önce ben o hissiyatı yaşayacağım. O hissiyatı, bu hissiyat güzel. İnşallah oyunu ilerleyen zamanlar tünel falan gelir ya aşağı. Bakın garajı açacaksın. Tamam mı? Ay. Şöyle şuradan aşağı inmeyi böyle çok severim ya. Çok güzel. Böyle arabayı sokacaksın. Neyse. Arkadaşlar o zaman bir dahaki videomuz, bu videomuz bu kadar olsun. Hemen şöyle ben evin önünde bitirmek istiyorum videoyu. Garajı kapatalım. Evet. Arkadaşlar evimiz bu şekildeydi. Ev gerçekten çok güzel. Bayağı bir beğendim. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere ve görüşürüz.